Jito, Solana blokzincir ağında çalışan bir likit staking platformudur. Bu platformda kullanıcılar, Sol coinlerini bir likidite havuzuna stake ederek pasif gelir elde edebilirler. Ancak Sol coin stake eden kullanıcılar, merkeziyetsiz finans dünyasındaki etkinliklerini de sürdürebilir. Çünkü kendilerine stake ettikleri Sol coin'e eşdeğer miktarda Litosol token verilir ve bu token ile Solana ekosistemindeki DeFi platformlarında işlem yapmak mümkündür. Kullanıcıların likidite havuzuna kilitledikleri Sol coinlerden kazandıkları pasif gelir de sahip oldukları Litosol tokenlarına yansıtılır. Jito, işte bu sistemle, likiditeyi koruyarak Sol staking ödülleri kazanmayı olanaklı kılar. JTO ise Jito platformunun yönetişim token'ıdır ve çıktığı andan itibaren büyük ilgi uyandırmıştır. Jito projesini özel kılan nedir? Her şeyden önce, Jito platformunun staking yaklaşımı birçok benzerinden ayrılır. Jito, ağı merkezsizleştirmek ve genel performansı artırmak için bir mekanizma olarak stake havuzlarını kullanır. Bir veya daha fazla doğrulayıcı düğümden oluşan stake havuzları, kullanıcıların Sol coinlerini kilitleyebilecekleri verimli bir araç sunar. Staking havuzuna katılan kullanıcılar karşılığında Litosol tokenlar alırlar. Litosol, sahiplerine varlıklarını stake etme ve MEV ödülleri aracılığıyla büyütme fırsatı sunan bir tokendir. Blok zinciri dünyasında köklü bir kavram olan MEV, belirli bir işlem sırasının yürütülmesinden elde edilen kar fırsatlarını ifade eder. Litosol, DeFi platformlarıyla entegre şekilde sermaye verimliliğini optimize etmek için tasarlanmıştır. Kullanıcılar, ellerinde Litosol tutarak doğrulayıcılardan gelir elde edebilir ve aynı zamanda borç verme protokollerine veya yield farming'e katılarak faiz kazancı biriktirebilir. Bir başka deyişle, stake ettikleri Sol coin'den pasif gelir elde ederken Litosol tokenlarını da DeFi platformlarında değerlendirerek kazançlarını artırabilirler.